Kilisimizin en meşhur tatlısı. Coğrafi işareti almış kilis adına. Kilis katmerimizin yapılış şeyi bu.
Kilis katmeri.
Özelliği hamurun böyle elde ince açılması. Kalın yerlerini de alıyoruz gördüğünüz gibi. İçerisine de Kilis yöremize ait kaymak koyuyoruz. Hakiki sütün yüzünden alınmış hakiki kaymak. Kaynamış soğutulmuş sütün yüzünden alma. Tereyağında pişiriyoruz. Nasıl? İyi mi abi?
Abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ustam kaç senedir yapıyorsunuz bu mesleği?
Abi biz 150 seneden beri bu işin içerisindeyiz. Dededen toruna, biz üçüncü nesiliz.
Aile olarak.
Evet. İşte dededen toruna. Şu resmi de alabilirsiniz bu yaştan beri, küçük yaştan beri bu işin içerisindeyiz işte. Yani daldan eğme değil, kökten sürme esnafız. Selim Bey. Böyle hamuru pişiyor abi. Şöyle kesiyoruz.
Evet.
Bu şekilde servise hazırlanıyor. Üzerine kıvam aktarıyoruz.
Sonra
Sonra pudra şekeri. Pudra şekeri atıyoruz. Sonra Antep fıstığı atıyoruz üzerine. Tatlandırıcı olarak da tarçın.
tarçın. Ve afiyet olsun.
Ve yiyenlere de afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.